Aynanın bir ucu K, diğer ucu L olarak harflendirildiğinde ışık kaynağından aynanın K ucuna gönderilen ışın aynada yansıdıktan sonra ışının duvara çarptığı nokta A noktası olsun. Aynanın uzunluğu 1 metre olup üçgen benzerliğinden A noktasının yere uzaklığı 4 bölü x1 eşittir 3 bölü 12, x1 eşittir 16 metre olarak bulunur. Işık kaynağından aynanın L ucuna gönderilen ışın aynada yansıdıktan sonra ışının duvara çarptığı nokta B noktası olsun. Üçgen benzerliğinden B noktasının yere uzaklığı 4 bölü x2 eşittir 4 bölü 11, x2 eşittir 11 metre olarak bulunur. A ve B noktaları arası uzaklık x1 eksi x2 eşittir 16 eksi 11 eşittir 5 metre olup bu bölge ışık kaynağının ayna yardımıyla aydınlatıldığı bölge olur.